Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlarım, ben ne yapıyorum? Ben bugün dolma yapıyorum. Yaprak dolması. Şimdi içimi dün e, biber dolması yaptım ya. Fazla yapmıştım. E, yani e, şimdi de biraz yaprak saracağım canlarım. Sabahtan beri öğlen oldu, ezan okundu. E, başlayamadım e, dolmaya. Ekmek almaya gittim, sütçüye gittim. Bir sürü yere gittim canlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Gördüğünüz gibi ben işte bir dolma sarayı. İçine az koyayım. Yapraklar küçük. Ekten, <laughs> ekten büyükten sarıyorum. Çok az koyacağım içine. Az koymam lazım. Çok küçük yapraklarını canlarım. Evin önünden toplamıştım. Ucundan şey, ucundan doğuyor ya onları. Evet canlarım. Şimdi sarayım bunları. Çok soğuk. Ankara çok soğuk gerçekten. Ankara o kadar soğuk ki. Oradaki ışığı yakmayı unuttum. Çok ışık yakmazsan karanlık oluyor. Yani bu kamerada bir sürü ışık gerekiyor canlar. Işıklandırılmak gerekiyor. Işık olmazsa karanlık çıkıyor. Evet canlar. Sarmamızı sarmaya devam edelim. Bir taraftan. Bir taraftan ekleyelim, bükleyelim. Yırtıkları tabii ki onlara ekleme yap. Çok narin yapraklarımı. Onları böyle birbirine birleştireyim. Sarayım canlarım. Ne yapayım? Böyle yapayım artık. Yapacak bir şey yok. Hem sohbet edelim, hem sarma yapalım. Evet. Çok küçük olduğu için içlerini az az koyacağım. Bu akşam Can Borcu dizisi var. Yani çok önemli bir yerde bitti dizi. Evet. Evet. Şöyle incecik sarayım. Etrafını çok büyük. Ee, dolma, yaprak dolması sarmak gerçekten çok zamanını alıyor insanın. Ama yapraklar düzgün olsa hemen pıtır pıtır bükersin ama yapraklar düzgün olmayınca. E, yaprakları büyük toplarsan da kart oluyor. Olmuyor. Evet. Yani canlarım.
Evet evet öyle öyle öyle. Ha, soğuk soğuk havalar. Soğuk. Çok az koyacağım içine. Çok koyunca patlıyor. Az az koyayım da minnacık minnacık. Böyle tamam minnacık. Evet canlar. Ne sohbet edelim bari. Evet canlarım. YouTuber bacılarımdan bahsedeyim. Bir tane çiçekçi Gonca'mız var bizim. Gonca epey yaşı var sanırım. Benden çok büyük o. Gonca teyzemiz var bir tane. O benden büyük. He, onu o onun bacısı var, anlatıyor. Bacısını anlatıyor. Bacısını, ha, bacısını anlatıyor, anlatıyor. Her şeyi anlatıyor bizimkisi. Yani bacısını görmeye gitmiş. Kapıdan dikizlemiş. Öyle söylüyor. Ben onun yalancısıyım. Ne yapalım? Bizim bacı gözetliyor. Gözetliyor, gözetliyor. Evet. Güllü bacısını gözetliyor. Devamlı. Ne yapıyor, ne ediyor? Ne yapıyormuş Güllü bacısı? Onun dediğine göre evet, çuvalları hazırlamış, bohçalarını hazırlamış. Köye gidiyormuş bizim. Ee, Güllü hazırlanıyormuş, her şeyi hazırlamış. Gidiyormuş. Bakalım bizim Güllü ne zaman gidecek, hep birlikte bakar görür, görürüz Güllü'yü, değil mi canlar? Güllü köye gidiyor. Ama köyde ne kadar kalır bizim Güllü bilmiyorum. Bizim Güllü köye gittiğinde üç dört aydan fazla kalamıyor canlarım. Ondan sonra Güllü yani seksen beşlik damatla kavga ediyor. Koşa koşa geliyor. Koşa koşa ayılıp bayılıp geri dönüyor. Bu sefer inşallah sonuna kadar kalır. Yani sonuna kadar kalır inşallah. Ya. Evet, Gonca Bacı da onu hiç kaçırmıyor. Devamlı onu. Her yaptığını gözetliyor. Her yaptığını gözetliyor. Saniye saniyesine onu hiç kaçırmıyor. Onu ne yapıyorsa. Ha. Pencereden baktım diyor. Kapının deliğinden baktım diyor. Duvara bardak dayadım diyor. Gözetledim diyor. Allah hepsini yapmış yani. Gonca Bacı da böyle yapmış. Gonca Bacı da çok meraklı ya.
Gonca bacı hiç ne yemek yapıyor, hiçbir şey yapmıyor. Bahçede çiçeklerine de bakmıyor. Çiçekler almış başını orada. Kurumuşlar. Bir de ekmiş mi bir sürü çiçek satıyor mu acaba? Onu da bilemedim. Belki satıyordur. O kadar çiçeği ne yapacak anlamadım gitti ben. Tamamen e, yazlıkta evin bahçesini çiçekle doldurmuş bunları Gonca bacı. Ağzına kadar doldurmuş ama YouTube'da hmm, şeye Güllü'yü e, takip etmekten, Güllü'yü gözetlemekten çiçeklerine de bakamıyor. Bu çiçekler hepsi çürüyecek yakında. Kuruyacaklar. Yağmurda çürüyecekler. Bizim Gonca bacının hiç işi yok. Hep onları gözetliyor. Gerçekten hep onları gözetliyor. Aklı fikri o. Yani. Güllü bacıyı gözetliyor. Kafayı takmış Güllü bacıya. Demek ki o da bir hastalık sanırım ya. Herhalde bir hastalık. Hastalık ki onu devamlı takip ediyor. Ben de dedim bakayım şu Gonca bacı ne yapıyor? Bir bakayım bir bakayım ne gördüm. Amanım amanım amanım. Bizim Gonca bacı yine Güllü bacının peşinde gözetmiş gözetmiş. Ne varsa anlatıyor. Bütün kirli çamaşırlarını ortaya çıkarıyor Güllü bacı. Allah Allah. Nasıl böyle bu şey insan bacısına nasıl yapar bunu, değil mi? Bacısına yapar mı? Bir de bacım diyor ya. Bacı. Bacı olunca yapılmaması lazım. Evet, yapılmaması lazım. Evet, işte böyle. Maalesef. İşi olmayan, gücü olmayan, yemek yapmayan, evde iş yapmayan başkalarını böyle dedikodusunu yapıyor, onu takip ediyor. Onun her şeyini ortaya koyuyor. Yani onu anlatıyor. Orada bir masal gibi anlatıyor onu. Yani sanki bir hikaye anlatıyor. Öyle yapıyor. Yani yazık kadın. <laughs> Güllü bacı bu gidişle videolarını. Nerede gizleyecek ondan onu da bilmem. Gizleyecek bir yerde yok. Çünkü videolar ee, yani bütün dünyaya açık. Bütün dünya izliyor videolar. Bütün dünya izlediğine göre hmm, Güllü bacısı ne yapar bilmiyorum. Gonca'nın Güllü bacısı. Artık işi var çok. Hı hı.
O Gonca bacısına karşı bir e, izleyemesin diye ona karşı bir kapatma yapabilse yapabilir mi onu da bilmiyorum. Yapamaz herhalde. Çünkü dünyaya açık haliyle. Mesajlarını engeller ama şeyini yapamaz. Değil mi canlarım? Ha, e, izlemesine engel olamaz. Ancak bir insanın e, yazdığı, birilerinin yazdığı kötü mesajları engelleyebiliyoruz. E, İzlemelerine, e, kimsenin izlemesine engel olamıyoruz. Ha. Gonca bacı da durma Güllü bacının peşine. Ara sıra Hatçik'i de gözetliyor da. Ara sıra Hatçik'i de gözetliyor. Hatçik ne yapıyor diye Hatçik'e de bakıyorum. Hatçik ne yapıyor diye. Hatçik ne yapacak? Hatçik bir şey yaptığı yok. Sadece orada davul zurna emojiler koyuyor, dolduruyor. Ondan sonra Hatçik orada sizlere haberim var, haberim var. Beni kaçırmayın. Sonuna kadar izleyin, izleyin diye Hatçik de oralarda bir şeyler yapıyor. Hmm. Evet, Gonca bacının Hatçık bacısı, küçük bacısıymış o, küçük bacısıymış. Güllü de büyük bacısıymış. Yani öyle. Evet, bacılar bacılar kavga ediyor bacılar. Bunlar YouTuber bacılar. Gerçek bacı değil bunlar. YouTuber bacı. Yani gerçek bacı birbirine bunu yapar mı? Yapmaz. Gerçek bacılar hiçbir şey yapmaz değil mi? Birbirlerini çok sever. Gerçek bacı. Ama komşuya da bacım diyorsun. Hmm, arkadaşına da bacım diyorsun maalesef. He, bunlar da YouTuber bacısı. YouTuber bacıları daha çok kavga ediyor birbirine. Neyi paylaşamıyorlar? Sanırım takipçileri paylaşamıyorlar. Takipçileri paylaşamadıkları için böyle kavgalar ortaya çıkıyor. Evet. Gonca bacımız da hmm, çiçekçi bacı da oldukça varlıklıymış sanırım ama bu şeyin dediği gibi, Güllü bacının dediği gibi onca zengin sen niye YouTube'da kanal? Ha, niye YouTube'da ne yapıyorsun? Paranı harca git kenarda diye ona laf atıyor. Gonca bacı da ona laf atıyor. Şey, Güllü bacı Gonca'ya. Evet, oldukça durumların iyi olduğunu söylüyorlar.
Bir tane de Kübra kanalı var. O da o da diyor. O da benim bu paraya ihtiyacım yok. YouTube'un parasını, gelirini yani istemediğimi yazdım diyor. Ee, yani o da oldukça varlıklı olduğunu söylüyor. Ama demek ki aylakçılar yani. Zaman geçirmek için zaman geçirmek için yapıyorlar herhalde sanırım. İhtiyacın yoksa niye uğraşıyorsun? Bu YouTube işi de gerçekten çok yorucu bir iş. Video çekmesi de çok yorucu. Ondan sonra e, tabii onu atıyorsun videoları. Onların bir sürü işi gücü var yani. Kolay değil. Madem bir para kazanmak istemiyorsun niye? Evet, Güllü Bacı öyle diyor. Ben de onun yalancısıyım. Yani. Öyle canlar. Kaç dakika olmuş? on üç dakika. İşte böyle yaprağımızı sarıyoruz. Böylece yaprakları sararız. Evet. Ben de işim gücümü bitireyim de ben de şu Hmm. <laughs> Güllü Bacı'ya ben de bir bakayım bakalım ne yapıyor. Güllü Bacı. Bakıyorum Güllü Bacı beni de takip ediyor. Takip edenleri görüyorum. Güllü Bacı da takip ediyor beni. Yani. Bir yandan da şey filmlerin tekrarını izliyorum. Yani. Allah bu kadar hava soğudu, bu kadar kar yağdı, buz. Dışarısı çok soğuk. Ee, bağda bahçede ektiler. Ne olacak bu ekilenler? Meyveler bir kere bu tuttu. O bir gerçek de. Çiçek açanlar gitti. Yani bu kadar soğuk, bu kadar soğuk akıl almaz bir şey yani. Gerçekten canlarım ya. Öyle öyle işte ne yapacağım? Dünya, bu dünya böyle işte. Herkes birbiriyle uğraşıyor. Herkes birbiriyle uğraşıyor. Azıcık azıcık koyun. Yapraklar böyle olunca sarması zor oluyor. Bir de dolaba koyarsan narin yaprak çıkarınca sarması daha zor oluyor. Canlar. Ee, tabii topladığın zaman yaprağı dolapta biraz daha inceliyor yaprak. E, kartları koysan kartlar kayış gibi yenmiyor. Yenmiyor. Evet, yenmiyor. Şimdi bugün bayağı da bir hmm, dolma işim var benim burada. Dolma saracağım.
Bunları sarayım. Ne kadar çıkarsa.
Babanın akçesi annenin arasından çıktı. Nereden bulduysa onu. O meselesi var, çok hazırlık karışık. Daha çok senin tarzın.
Evet canlarım ya, işte böyle. Aman. Benim torunlar babalarına geldiler mi gelmediler mi bilmiyorum. Herhalde akşam Kaan maç var. Maç geldi, babası alacak. Geldiler mi gelmedi. Bir işim bitince bir alo derim onlara, bakalım ne yapıyor. Toruncuklarım. Yukarıdaki torunuma gittim. Yukarıdaki torun uyuyor herhalde. Kapıya bıraktım sütlü yumurtayı. Yani on iki buçuk saat. Açelya'yı uyutuyorsa annesi. Sabah erken kalkıyor Açelya. Sonra tekrar yatıyor.
Orhan ölmüş. Ne? Ne organ mafyası, ne çatışması, nereden çıktı bu? Bilmiyorum. Kadar. Bilmiyorum ama öğreneceğim. Telefonum nerede?
Evet. Bir yandan kombiyi açtım canlarım. Üşüyorum. Bir yandan elektrik soba da yanıyor. Bir taraftan da abimin eşi aradı, bizim gelin. Normal aradı. Normal aradığında benim evden çekmiyor telefon. Onlar hangi? Vodafone daha iyi çekiyor bende. Yani Turkcell falan daha çekmiyor. Evde internete abim interneti kapatmış. Telefon internetleri de yetmiyor herhalde. WhatsApp'tan arasalar konuşabilirdik de. Yani öyle. Canlar. Abimin pek internetle işi yok. Ondan kapattı herhalde. Boş boşuna. Evde de çocuklar yok şimdi. Herkesin evi var. Yani telefon internetleri yeter diye ama. Abim bir yere girmez. Pek internete de. Sevinç Face'te şeyde kullanıyor, Instagram'da. Gelin. Yani hattının şeyini yükseltmesi lazım. İnternetini yüksek alması. Öyle canlarım. Başka türlü olmuyor. Sargı. Büyükler daha kolay sarılıyor. Küçükler daha zor sarılıyor.
Seyran Hanım'ı evine bırakıyorum. Güllü oğlunun kaybolduğunu öğrendim. Yardım etmek istedim. Ormana da o da geldi. Çocuğu bulduk çok şükür. Ama oğlanı kaybettik. İşte bu kadın biriydi. Kendini riske atıyorsun. Yetmiyor, vücut düzenini de riske atıyorsun. O da yetmiyor, en iyi adamlarından birini kaybediyorsun.
En iyi adamlardan birini. Hı. Evet canlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İş yaparken de sohbet, konuşma yapamıyorum. Yani iş yaparken konuşma olmuyor. Daha zor oluyor yani. Aa, yani başkaları gibi öyle çene olmadığı için iş yapmazken sohbet edebiliyorum. İş esnasında işime odaklanıyorum. Yani konuşmayı unutuyorum canlar. Hı hı. Evet, öyle.
Kadın dedikodu yapmak için yer arıyor. Tedbirini ona git.
Alakası oldu işte. Ferhat'la çocuk meselesi bana kaldı.
Nasıl kaçmışlar bu iş?
Yani bir kadının çocuğunu kaçırmışlar galiba. O arada bir çatışma çıkmış. Bizimkiler de çocuğu kurtarmış ama oğlanı kaybetmişiz.
Kimmiş bu kadın Allah aşkına?
Ama bu da
Neyse ne, kimse kim artık. Ama aklım almıyor gerçekten. Ferhat gibi her adımını dikkatli atan bir adam.
hmm, filmlerde de vallahi.
Kendi kendine gelip en iyi adamını ateşe atmış.
Evet canlar, kapatacağım şimdi ellerim şey diye. Şey yapmadım videoyu. Şunu da sarayım da. Ondan sonra. Artık dolmayı yarın pişireceğim çünkü. Sıcacık onlara pişirip de kızım gelecek. Gittim ekmek aldım. Ondan sonra hadi hoşça kalın canlar.